Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere 2x base'in nasıl clan base'e dönüştürülür onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce Twitch'te artık yayınlar açıyorum. Açıklama adresini bırakıyorum. Oradan beni takip edip yayınlarıma gelebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz bir like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen geçelim. İlk olarak herkesin attığı 2x2 base'imizi atıyoruz. Aynen böyle. Buraları geliştiriyoruz. Tamamdır. Burayı da geliştirdik. Ondan sonra buraya şimdi buraya ya üst katını çıkacaksınız ya da buraya tahta basacaksınız. Diğer yerler taş olacak. Bakın böyle. Ondan sonra iç dizaynı nasıl yapılıyor onu da anlatayım hemen. İlk buraya geliyorsunuz. Şöyle. Buraya da koydunuz. Bunları geliştirdiniz. Bunları geliştirdiniz. Bir tane chest bastınız. TC'yi böyle atıyorlar normalde. Böyle atmıyoruz arkadaşlar. TC'yi geliyorsunuz böyle. Sıfırdan atın. Çünkü önemli bu. Geldiniz böyle attınız. Ondan sonra geldiniz tam önüne şöyle attınız. Buraya garaj door'luk yerlerimizi yapıyoruz. Bakın hemen şöyle yapalım. Garaj door'larımızı takalım hatta. Hemen buraları taktık. Ondan sonra buraya geliyoruz. Bakın. Tam şöyle bakıyoruz. Tam oradan baktık. Tamam. Tam böyle. Ondan sonra buraya geldik. Tam buraya geliyoruz. Tamamdır. Böyle attık. Buraya kapattığımız zaman bakalım görünüyor mu? Güzel görünmüyor. Ondan sonra hemen üçgeni alıyoruz. Üçgeni koyduk. Silahımızı alalım. Geliştirdik. Yine aynısı gibi. Buraya geldik. Bunu attık. Tamam. Aynen böyle. Güzel. Ondan sonra buraya bir tane küçük chest'imizi atıyoruz. Şöyle. Buranın chest dizaynı böyle. Ondan sonra buraya geldik. Hemen aynısı gibi arkadaşlar. Buraya böyle yaptık. Buradaki chest'leri arkaya doğru yapıştırıyoruz. Bakın. Arkaya doğru yapıştırdık. Dört bir köşeye arkaya doğru chest'lerimizi yapıştırdık. Hemen. Burası böyle. Ondan sonra barbekü lazım bize.
Barbekü aldım. Barbekülerimizi hemen yerleştiriyoruz böyle. Sonra altlarına chestlerimizi koyuyoruz. Chestlerimizi de koyduk. Attık. Onu da attık. Tamam, bunları da attık. Aynı böyle. Buradan gelip chestler açabilirsiniz. Ondan sonra yukarı. Buraya kırıyoruz. Level 3. Buraya istediğiniz şeyi atabilirsiniz. Work 1, Work 2, Work 3 fark etmez. Buraya geldiniz. Ondan sonra büyük yatak. Geldiniz. Yatağınızı buraya attınız. Şuraya kamp ateşi atabilirsiniz. Buraya bir tane daha chest atıyoruz şöyle. Ondan sonra fırın. Geliyoruz. Aldık. Buraya 3 tane fırın sığdırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle. 3 tane fırınımızı attık. Aynen böyle. Yerlere yine normal yatak atabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ondan sonra yukarı geliyoruz. Buranın chest düzeni böyle oluyor. Ondan sonra buraya geldik. Böyle geçiyoruz. Burası böyle olacak. Şöyle. Buraları geliştirdiniz. Şurası yarım duvar. Bunları hemen geliştirelim. Böyle yaptık. Buralar tamam. Ondan sonra yani tamam. Buraya geliştirdiniz aynen böyle. Ondan sonra buraya da geldik. Buranın üstünü kapattık hemen. Geldik aynen böyle. Ondan sonra şöyle şuraya şöyle şöyle attık. Garajlarımızı da hemen yerleştirelim. Yerleşmiyor. Şuraya remove diyelim. Tamamdır. Ondan sonra geldik. Aynısı gibi buraya salladık. Buraya üçgen. Aynısı gibi geliyoruz buraya. Bunu yaptık. Buraya chest'imizi attık. Ondan sonra buraya geldik. Buraya bir tane attık. Buraya bir tane attık. Şöyle. Aynen böyle. Buranın chest düzeni böyle arkadaşlar. Ondan sonra buraya da hemen geldik. Garaj kapımızı atalım. Şuraya çıkmalık yer yapıyoruz.
Bakın. Böyle. Geldik buraya. Böyle. Geldik. Burayı isterseniz böyle yapabilirsiniz. Şu an normal böyle atılması lazım. Şu an bir bug oldu. Normal gelin böyle. Şuraya atın. Buraya da chest, bak buraya atılmıyor bir şey yüzünden. Şu an bilmiyorum. Burası böyle oluyor. Buralara chest koyabilirsiniz. Hatta şuraya koyalım. Bakın burası böyle oluyor aynen. Ondan sonra yukarısına geçelim. Yukarısı böyle. Aşağıdan şuraya da hemen bir garaj dorluk yer yapalım. Koyduk burayı da. Şimdi pickdown yapmak için buraya geldiniz. Üçgen, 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 kare. Bakın aynen böyle. Geldiniz üçgen, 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 üçgen. Bakın. Doğru mu? Yanlış. Buraya kırdık. Burası yani eşit olacak. Geldik. Böyle. Aynen. Bakayım doğru mu? Değil. Bir tane daha üçgen. Doğru mu? Aynen. Geldik üçgen, üçgen. Buraya bir tane üçgen, buraya kare. Bakıyoruz doğru mu? Aynen doğru. Hemen geliştirelim bunları. Hemen geliştiriyoruz. Ondan sonra buraya bir tane kapımızı atıyoruz. Buraları da buramızı dönüyoruz. Hemen ben noclip ile halledeceğim buraları. Hızlandırırız. Buraları da tamam. Hemen geliştirelim bunları. Bu elimdeki silahı nasıl alabiliyor diye sorarsanız erken erişimde olan oyuncular bunu alabiliyor. Haberiniz olsun. Buraya geldiniz. Garaj doorlarınızı yerleştirdiniz. Hemen geliştiriyoruz. Üstlerini böyle yaptık. Ondan sonra buraya benim tercihim böyle kapatmak. Bakın. Burayı ister şu an içine fake çekebilirsiniz ama oranı uğraşmayacağım. Ondan sonra burası aynen böyle bakın. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ondan sonra pickdown nasıl yapılır abi? Hemen gösteriyorum onu da. İlk olarak buraya geliyorsunuz. Üçgen. Bakın. Buraya üçgenimizi attık. Aynen böyle. Buraya geliştirdik. Karşıya geldik. Aynısı gibi üçgen. Geldik. Aynen böyle. Ondan sonra burayı yaptınız. Buraya geldiniz. Böyle. Dur bir saniye, yanlış oldu.
Buraya geldiniz böyle, böyle. Bakın. Burayı yaptınız. Buraya geldik. Geldik koyduk. Burası böyle. Geldik koyduk. Bakın. Geldik koyduk. Buraya çerçeve atıyorsunuz. Üçgenlik. Buraya ister kapatabilir ister çerçeve atabilirsiniz. Ben şu an kapatacağım. Şöyle. Çünkü buradan hani buradan görebiliyoruz zaten orayı. Bakın. Burayı yaptık. Hemen noclip'le gelelim. Şuraları da hemen yanından geliştiriyorum. Geldim şöyle. Bunları yerleştirdim. Şöyle yerleştiriyoruz. Bunları yaptım hemen taşa çeviriyorum. Şöyle. Buraya yerleştirdim. Burası böyle oldu. Bakın. Pick down'la. Bu pick down'lardan şu an düşülüyor. Onu nasıl yapacağız diyorsanız bakın. Şurada elektrikte şu. Şu item. Bakın şu. Bundan geliyorsunuz. Bundan bu köşelere atıyorsunuz abi. O zaman adam merdivenle yukarı çıkamıyor. Bakın şuralara. Ve şuralara. Geliyorsunuz atıyorsunuz. Şöyle. Buraları şu an ben şey atmış olabilirim. Oraları siz ayarlarsınız tam çıkamaması için. Buraları ayarladık. Aynen böyle oluyor. Ondan sonra geldik yine. Bu ortayı buraya kapı, kapı, burayı şöyle yapıyoruz. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi. Geliştirdiniz. Burası böyle oluyor bakın. Ondan sonra üstünü kapatıyoruz. Burayı şöyle olacak. Aynen. Burayı ister kapatabilir ister chest koyabilirsiniz. Ben şimdi kapatıyorum. Aynen böyle. Şu an üstünü hemen kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Aynen böyle kapattık. Geliştiriyoruz hemen hızlıca. Geliştirdik. Bakın aynen böyle oldu. Şu an şöyle etraftan da göstereyim. Şöyle bir şekil aldı. Geldik. Ondan sonra buraya üste koyduk. Ondan sonra yanlardan bir kat daha çıkıyoruz. Roof yapmadan önce bir kat daha normal çıkmamız lazım. Çünkü evimiz çok küçük görünmemesi lazım. İsterseniz buraya direkt roof yapabilirsiniz. Ama ben şöyle bir yer yapacağım. Şimdi göreceksiniz.
Bakın böyle. Ondan sonra buraya geldiniz. Aynen böyle yaptınız. Buraya geldiniz. Aynen böyle. Aynen. İki karşı tarafı da böyle yaptınız. Hemen geliştirelim. Geldiniz. Geliştirdik abi. Garaj duvarlarımızı da hemen koyalım. Aynen böyle oldu. Buraları ters çevirdik. Ondan sonra buraya geldiniz. Böyle. Böyle buraları kapattınız. Çünkü burada garaj door olacak. Ve geldiniz. Buralara ister fake çekebilirsiniz, ister yani buraya farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Bakın. Burayı ister kapatabilir, ister buraya garaj door falan böyle fırın yerleştirebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Buraya geldiniz. Bunu buraya şöyle yaptınız. Ondan sonra geldik. Ters çevirdik bunları. Böyle geliştirdik. Garaj doorlarımızı koyduk. Ondan sonra üstünü kapatıyoruz. Buranın üstünü kapatıyoruz. Burayla işimiz bitti. Hemen geliştirelim. Tamamdır. Burayı da geliştirdik. Bakın şöyle bir hale aldı. Ondan sonra buralara garaj doorlarımızı ekledik. Buraya geldik. Artık roof'u nasıl yapacağız? Noclip deneyelim. Bak burası önemli. Burayı iyi dinlememiz lazım. Buraya geldiniz. Üçgen, üçgen, üçgen. Bakın. Böyle. Geldiniz. Üçgen, üçgen, üçgen. Buralar okey. Ondan sonra buralara pencerenizi koydunuz. Geliştiriyoruz. Kapı, kapı. Bu kadar. Geldiniz. Böyle açtınız. Bakın. Buralara düşmemek için. Buradaki altınıza pusan adamı vurabilirsiniz rahatlıkla. Aynen karşıyı da hemen yapalım. Böyle yaptık. Geldik. Kapılarımızı koyduk. Hemen buraları aynı şöyle. Bakın. İkisi de aynı taraf. Ondan sonra yan <clears throat> roof yapmak için nasıl yapıyoruz? Geldik. Üçgen, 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 kare, üçgen, üçgen, üçgen. Bakın böyle oluyor. Buraya geçtirdiniz. Aynı karşıya da üçgen, üçgen, bir tane daha düz üçgen, kare, üçgen, üçgen, üçgen.
Aynen böyle oluyor bakın. Ondan sonra buraya normal duvar artık roof'umuzu çekiyoruz. Yine aynısı gibi kapı, geldik, pencere, kapı. Bak gördüğünüz gibi kapılarımızı attık. Böyle. Geldik, kapı geliştirdik. Böyle çevirdik. Tamam, burası tamam. Ondan sonra buraya pencere, şöyle. Burayı hallettik. Bakın burası oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an burası tamam. Şöyle hale büründü. Ondan sonra hemen karşıyı da yapıyoruz. Yaptık şöyle. Hemen yerleştirdik. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Zamanınızdan çalmamak için. Hemen şöyle. Geldik buraya. Yerleştirdik. Pencere. Pencere. Aynen böyle. Buraya da geldik. Aynısı gibi. Hemen ekledik. Tamamdır. Geldik. Aynen böyle. Bakın burası böyle oldu. Aynı karşı tarafta. Ondan sonra geliyorsunuz buralara kare atıyorsunuz. Dört bir köşeye karemizi attık. Bakın şöyle göstereyim. Ondan sonra şu yanlara pencere. Bakın buralar pencere. Aynen karşıya da aynı işlemi uyguluyoruz. Ondan sonra iç tarafa şöyle buraya şunu da geliştirelim. Buraları yaptık. Geldik buraya geliştirdik. İster buraya garajlar koyabilir ikili böyle. İster buraya koyabilir. Ben şöyle koyuyorum. Ondan sonra şurada şu item. Buraya geldik. Bunu böyle koyduk. Garaj door'umuzu koyduk. Geldik. Bir yukarı daha çıkmak için yanlara koyduk. Ondan sonra buraya geldik. Bunları geliştiriyoruz aynısı gibi. Aynen. Geldik geliştirdik. Bakın böyle. Buralara garaj door'larımız geliyor. Aynen böyle. Ondan sonra karşıya. Burası böyle oluyor arkadaşlar. Garaj door'larımızı da atalım hemen. Ondan sonra yukarısını artık kapatabiliriz. Hemen ben burayı kapatacağım hızlıca.
Üçgen. Şöyle hemen kapatıyoruz. Şöyle bakın. Geldik. Hemen geliştiriyoruz. Buraya geliştirdik. Aynen böyle oldu. Ondan sonra şuraya bir tane çıkmalık yer yapıyorsunuz. Bakın böyle. Buraya döndürdünüz. Geldiniz. Bakın burası böyle oldu. Buraya ister gelip böyle heli yere yapabilirsiniz. Şöyle. Buraya helinizi saklayabilirsiniz. Bakın. Buraya gelip helilerinizi saklayabilirsiniz. Küçük helinizi. İşlevli olur. Burası da giriş. Gördüğünüz gibi şu an ev bitti. Evin tasarımı bence güzel. Hatam olabilir. Elbette hatam vardır. Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Normal buraya sur çekebilirsiniz. Buranın içini yapabilirsiniz. Normal şu an bitişi böyle. Buraya pencereleri ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Ufaktan. Buralara garaj doorlarımızı açmıştık. Burayı göstermemişim. Buraya yatak. Buralara yataklarımızı atıyoruz. Ondan sonra iteme geldik. Burada bakın. Bu dolaplarımızı böyle karşıdan karşıya atıyoruz. Bir saniye, şu an evrim döndü. Şöyle karşıdan karşıya atıyoruz. Online raid'de falan geldiklerinde direkt AK'nizi çekmek için böyle yerler yapınız. Buralara fırınınızı atabilirsiniz. Buralarda gardıroplarımız var. Her zamanki gibi. Buralarda pickdownlar. Buralara kapımızı atıyoruz. Aynen böyle. Buralara da hemen garaj yerleştirebilirsiniz. Böyle. Şu an uğraşmayacağım. İç düzenimiz böyle. Buralara tabii ki de daha çok chest atabilirsiniz. İlk normal şu aşağıdaki starter'ı atıp ondan sonra clan base'e büyütebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çünkü çoğu insanlar ilk böyle 2'ye 2 atıyor. Böyle kare bir ev atıyorlar. Şöyle iç chest düzenini göstereyim. Buraya gelip ve zıplayıp bunları açabilirsiniz kolaylıkla. Bakın böyle. Buraya arkadaşınızın yatağınızı atabilirsiniz. Buradan buralara da garaj kapılarımızı da atalım.
Bakın ondan sonra buraya gelip çok geliştiğinizde buralara HQ'ya basın. Şöyle. Aynen. Şu anlık ev bitmiş halde arkadaşlar. Bakın. Aynen böyle peak down'lı. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Şöyle peak down'lı güzel bir base'e sahip olduk. 2x2'den dönüşen bu clan base'e bir like gelir. 400 like, 500 like gelirse bu videonun yeni böyle starter base'lerin yeni videosunu çekmeye düşünüyorum. Eğer güzel bir like gelirse buna da güzel bir video olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer videom sizin için yararlı olduysa kanalıma abone olup beğenebilirsiniz. İyi günler.